mısınız?
Hayır, ben
Darbeci general. Kenan Evren'den ne farkı var?
Şimdi bakınız, Bir ülkeyi yöneten kişi eğer uluslararası kabul görüyorsa ben ona karşıyım diye ucuz siyaset yapmam. Amerikalı karşı mı? Fransız karşı mı?
Esad'la barışın. Esad insanlarını öldürmüş. Amenna.
Hafter'i de düşman ilan ettim. Söyledim. Bakana da söyledim. Hafter'le de konuşmanız lazım.
Hafter Sarrac'a göre daha sekülerdir. Bu bir tespit.
Yani şu anda YPG'yi halkını savunan bir örgüt olarak mı görüyorsunuz?
Terör örgütü olarak eğer teröre başvurmadığı sürece biz YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Yani kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz.
Bir yandan Azerbaycan'a Türkiye'den silah yardımı ve bazı söylentilere göre de bir takım milis ya da cihatçı grupların aktarıldığı şeklinde haberler varken.
Burada Ankara'nın tutumu çok önemli olacak. Karar alıcılarımızın Ankara'nın tutumu gerginliği arttıracak şekilde, Azerbaycan'a destek verecek şekilde hem diplomatik ortamda hem de sahada aktif bir çabaya mı girecek?
Türk askerini her yere göndermeye başladı. Yani Azerbaycan'a savaşmaya falan gitmeyelim.